Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere <clears throat> bedava iki tane hem kızlara hem erkeklere özel iki tane avatar göstereceğim. Bedava nasıl alabileceğinizi. Buradan hiç uğraşmıyoruz. Bakın çıkıyorsunuz, tamam mı? Burada bakın yazıyorsunuz Roblox Code. Heh. Yazdınız. Çıkmadı galiba. Bir dakika. Heh, bu burada. Ancak şimdi böyle bir site karşıya Hostbit. Ben buradan abi zaten videoda görürsünüz. Direkt şu kodlara bakmanız yeterli. Şu ikisi önemli bizim için şu anda. Burada size kıyafet takımı verecek. Karakter takımı. Şu ikisini deneyebilirsiniz. Ben hiç denemedim. Onları da denerim yani. Bekleyin. Hatta seni kopyalayayım. Şimdi buradan çıktık. Buraya bedava Robux kod Code yazalım hem de. Şurada yeşil bir şey var. Tamam. Buradan paylaşayım çünkü bir abone mesela bir şey diyordu. Ben bunu denedim bu arada, çalışmıyor. Haberin olsun. Hiç boşuna da denemeyin onu. Buraya istediğiniz kodu yazıyorsunuz. Oradaki iki koddan birini yazın. Ben buraya bunu yazacağım. Aa. Bir dakika. Üsteden bütün kodlara bakayım ben ya. Aa. Lan. Ne? Şimdi seni de kopyalayalım. Ama ikisini kullan bu arada. Şu ikisini kullanmayı unutmayın bu arada. Şu ikisine bakın. Yazın bir kağıda. Tamam mı? Fringnogun. Bunları ne ben size göstereceğim ben şimdi. Ben onları kullandım. Şimdi ne lan? Dava Robux Code. Heh. Bu arada harbiden denedim ben. O şeyde 2021'de ben önce görmüştüm bir yerde. Hatta adam söylediği gibi denedim. Ama ne olmuş biliyor musun? Dedi ki hani bu kodun zamanı 2 saniye önce doldu. 1 saniye önce doldu falan dedi. Ben çok üzülmüştüm falan. Yani bu kodu hiç denemeyin. Haberin olsun. Buraya o kodları yazarsınız. Buradan.
Şimdi buradan diyelim Roblox'a nasıl girdiğini ben başka bir videomda almıştım. <clears throat> Ay, YouTube Studios yapmış, tamam diyelim. Roblox'a girelim. Şimdi bu kullandığımız 4 kodu. Ben ikisini kullandım ama bir koddan şimdi verdim yazacağım. İlk önce ilk ana konumuz olan bizim bilişlerimize bakalım. Onların abi ikisi şu ikisi. Şu. Evet, giriş yapacağım ne yazık ki bu video için. Bu bakın. Bu sevdiğim bir şey. Çok sevdim ben bunu niyeyse. Bir de bu var. Bunun bir kafası çok güzel. <laughs> Bir konuların ben bu konumuzdu, özür dilerim. İşte bu ikisini aldıktan sonra istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Böyle kafasına vücudu falan da ki ben bozdum şeyimi, neyse. Ben hemen şimdi 2 dakika şeyimi ayarlayıp geliyorum, bekleyin. Şimdi kullandığım o iki koda da bakacağım. Nerede onu? Aa, şunu da kullandım. Bu arada da vardı galiba, neyse. Bu oyunun şeyim. Evet, ben bunu kullanıyorum. Özür dilerim, o bu oyundaki çift şey. Omuz. Evet. Aa, çok tatlış. Çok tatlış. <laughs> Spider Cola nasıl bir şeymiş? Yok ya, Spider Cola'da. Ama bu çok güzel. Rengime çok uydu. <laughs> Çok güzel. Ayrıntılar diye. Aha. Oğlum bu ne? Ya bunu çıkartmam lazım. İğrenç durdu arkamda. Bu çok güzel durmadı mı? Oo, çok güzel. Bayıldım. TVT Blocks. İfadelerim falan burada o animasyonu bozdu üniversite benim. Retro. Yürüme retro. Koşma retro. Zıplama retro. Düşme retro. Tırmanma retro. Yürüme retro. Ama çok da biliyorum artık. Bu kadar da videomuz.
Bu arada 50 abone olmaya çalışıyorum lütfen. <clears throat> 50 abone olmayı çok istiyorum çünkü yayın açacağım açık. Yani abone olursanız sevinirim. <clears throat> Bu aralar azıcık daha fazla video atmaya çalışıyorum. <clears throat> Brawl Stars'ta saçma bir hatayla karşılaştım. Onu da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Yuppi. Evet, gidelim.